Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hoca. Dying Light serisi devam ediyor efendim. Bölüm yirmi iki karşınızda. Şu an A'nın adamlarının olduğu yere girip A'nın üstünü yok etmeye çalışacağız. Bu görev, yani bu bölüm iki yüz halletmiş olacağız. Ve birincisi şu an başlamış bulunmakta. Ofiste A'nın adamları varmış. Bizden onları temizlememizi, yani öldürmemizi istiyorlar. Sonra da radyo kulesine gideceğiz. Buranın girişi nerede?
Aşağıda.
Okey. Ya. Heh. Sen mi açarsın, ben mi açayım?
Açıyorum ben ya.
Efendim. Siz başlayın. Allah'ım yarabbim. Tam iniyorum baştan yemek yiyorum, yemek yiyoruz. Buradan mıdır? Hayır, burası değil. Yok yok, burası değil. Silah mı alayım elime?
Alsan iyi olur.
O halde tamam. E
Buradan giriş yok. Buradan bir yerden olması lazım. Gel benim. Gel benimle. Heh, buradan.
geldim seninle. Ben de öyle düşünmüştüm zaten parti. Lootluya lootluya mı gidelim yoksa bodozlama dalalım mı?
Kafana göre lootlayabiliriz. Ama gel ilk önce şunları bir patates edelim.
Ben gerçi lootlanacak bir şey yok. Hadi.
Ofisin içine girelim gel.
Macera başlıyor. Dürüt dürüt. Macera devam. Ofisin içi dedik, asansörde doğduk. İniyorum aşağı.
Hı, şuradan geçelim.
Orospu çocukları. Siz de A'da ölecek. Siz benim sevdiğim kız elimden aldınız. <clears throat> Allah'tan şey yok. Yanlışlıkla takım arkadaşını öldürmek yok ha. Ananı sikeyim ya. Adam headshot attı.
Seninle yürüyüşe gidelim mi? Aynen.
Arkadan geliyordu, öldürdüm onu. Birazcık kaybolmuş olabilirim.
Vay be. Burada şeyler de varmış. Hava yardım malzemeleri de var. Benim olduğum yer temiz.
A A'nın üstlerini bir bir böyle ele geçireceğiz işte.
Geçirelim, daha ne güzel işte o. Bunların ağzına sıçalım. Jade'in intikamını sonuna kadar alalım. Arkadan mı geliyorlar?
Ha evet.
Bu gitti. Öbürü nerede?
Üst kattalar.
Vay yavşaklar ya. Adım ettim adım. Bu tarafta. Arkada. Ulan. Bu bitti. Şimdi burayı serice lootluyoruz. Aşağıda açılacak şeyler görmüştüm ben. Adını sen getir.
Tamam. Şey, e, görevler kısmından radyo istasyonunu işaretle.
Karışmasın.
Aynen.
Okey. Tamam. O hava yardım malzemelerinden bir tane bulmuştum. Diğerlerini bulabileceğiz mi acaba? Var mı başka?
Alt katta mıydı, üst katta mıydı?
Alt kattaydı. Buradaki sandığı da ben açayım. Kırdım. Hadi. Açtım. Katana almayacağım ya. Demiyorum katanayı. Sallaması zor oluyor biliyor musun? Burada da var kanka benim olduğum yerde.
Aynen.
Çöplük boş çıktı. Evet. Önceden aradığın zaman çöpü en azından ip veyahut da metal veriyordu. Şimdi hiçbir şey vermedi. Ona şaşırdım.
Gel gidelim ya.
Emin misin?
Evet. İntikama devam.
İntikam her zaman intikam da.
Gel.
Böyle gözden kaçan bir şey var mı diye bir son tuşları attım. Zaten fazlasıyla almışız. Büyük ihtimal beni malzemeciye gönderecek. Malzemeciye sonra da gitsek olur herhalde.
Olur olur. Şu üstleri ele geçirelim.
Bounty.
<clears throat>
O da yok ki.
Ben buldum, gel. Net bilgi bu sefer.
Daha demin. Emin misin? <clears throat>
Evet.
Bak arkadaşlar yalancı çıkartma bizi.
Gel gel.
Neredeymiş? Oğlum oraya nereden gittin ya?
Buraya gel. Gel şuraya. Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Ha, yer var mı?
Ya siktir git ya.
Ulan üs yapmışlar kendilerine.
Gel.
Benim kırk yıl düşünsem aklıma gelmez daha. Amına koyayım. Uğraştırdığı işe bak bizi ya.
Yarım saat bulamadık ya orayı. Açıkmış bir de orası. Hiçbir şey yok onun.
Ne var gözden kaçan bir şey olmasın. Jeneratörü çalıştırmak zorunda mıydık?
Hayır. Üst kata çıkmamız gerek.
Tamam. Beni gördü. Altınlara bak.
You see that?
Kişiler. Koşmuş çocuklara. Şimdi bana dersiniz siz arkadaşlar, niye küfür ediyorsun? Hani bu oyunu oynadığınız zaman oyunda bir bağ kuruyorsunuz. Hani oyundaki karakterlerle. Onlardan sevdiğiniz karakterler ölünce ister istemez bir öfke basıyor size. E şu an ben Jade'in intikamını alıyorum bunları öldürerek aslında. A'yı öldürüp tamamen intikam almış olacağım. Bu arada iki tane hava yardımı topladım. Sen de topla istiyorsan. Biri burada bir yerdeydi. Biri de arkada bir yerdeydi.
Gel boş ver onu şimdi ya. Şuraya girişi bulalım.
Bir yandan arıyorum, bir yandan loot yapıyorum. Ben bir yer açtım, orasını bilmiyorum. Aynen buldum ben burayı. Hey! Öldü mü?
Öldü. Bir tane karşıda kaldı.
Şerefsizler.
Gitmeden bir sağa sola bakalım. Bunun silahı yok elinde. Mermim bitecek. Ee, hadi oğlum. Health bak, health basıyorum.
Hop, hop, hop.
<clears throat> Health'im yok, health'im yok. Bekle.
Tamam.
Koru beni.
Sıkıntı yok.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Bu ne abi, çöplükten başka bir şey kalmamış burada. Arkadan geliyorlar.
Molotov kokteyli attılar üstüne.
Oo, sosisli varmış burada. Ve finito, finito.
Oradaki eşkıyaları da öldürdük. Güzel.
Bura bizim oldu değil mi?
Evet, gel.
Bir bölümün daha sonuna geldim diyelim mi?
Bakalım bir haritaya, belki başka bir yer de vardır.
Elise made a deal with the G R E and he's about to escape from Harran with...
Başka üsler de vardır. Onları da basalım.
Bekliyoruz efendim. Daha bir bölümün sonuna gelmedik. Haritaya bakacağız, ondan sonra diyeceğiz.
Savvy, Crane here.
Ee, Fatih diyebiliriz. <laughs>
Hı. Evet, kalmamış, tamam.
They shouldn't be seeing any more orange vests for a
A'nın üstü
Evet
while.
kalmamış, güzel.
sevgili kıymetli dostlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. İki tane bölüm kaldı. Onları da çekiyoruz ve ondan sonra final bölümüyle beraberiz. Kanalıma abone olun, beğenin, yorum atın. O halde Allah'a emanet, cana mukayyet. Bay bay.